Dayı, sen bana daha çok boks öğretsene ya.
Nereden çıktı oğlum? Sen futbolcu olmak istemiyor musun?
Bir çocuk var okulda, onu döveceğim.
Şayze, lapacı. Boks adam dövmek için değil.
Sen niye dövüyorsun o zaman?
Oğlum ben meslek yapıyorum. Sen biraz sabredeceksin. Uyuz oluyorsun çocuğa, git öğretmene söyle. Ya? Sen başarılı ol, daha çok üzülsün. Öyle her kızına yumruk olmaz. Boks adam dövmek için değil, spor. Ya?
Hasta ediyor beni ya.
Ben anlıyorum seni. Çocukken benim de vardı öyle uyuz oldum biri.
Ne yaptın?
Ben dövdüm onu. Ama pişmanım yani. Şimdi olsa dövmem, yazık. Vicdan önemli yani. Vicdan, vicdan. Mesela iki tane hayvan birbirini yer, üzülmez. Ama insan üzülür. Ne yapacaksın hayatta yapacaksın ama vicdanın üzmeyeceksin. Verstehst du? Vicdanını üzmeyeceksin. Bundan sebep kimseyi yemeyeceksin yani. Okulda başka şey yok mu? Kız mız falan ha?
Elif diye bir kız var ama çok şımarık.
Ya ne yapıyor lan?
Üf işte hem konuşuyor, bakıyor hem bazen de dalga geçiyor sanki.
Kızlar öyledir Fatih. Naz mı ahın, naz yapıyor sana.
Elvan abla sana naz yapmıyor mu?
Bas.
Bence seviyor oğlum seni.
Nasıl konuşuyorsun benimle, dayınım ben senin oğlum falan.
Söyleyeceğim Elvan ablaya, dayım seni seviyor diyeceğim.
Seni öldürürüm, vallahi öldürürüm. Bir kelime et.
Ayhan!
Alo. Gel gel. Bir şey söylersen çükünü keserim, yemin ediyorum. Faşist o. He? Sakin dur.
Ne yapıyorsunuz?
Ee, balıklara bakıyoruz.
<laughs> İyi o zaman birlikte bakalım.
Ya ya. Çok güzel havada, çok güzel.